Merhaba arkadaşlar, Hobizum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel şık fiyonkların yapılışını paylaşacağım. Ben bu fiyonkları Loren Natural Baby marka iple ördüm fiyonkları. Bu fiyonkları istediğiniz yerde süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Çok kolay, yapılışı da çok kolay. Fiyonkumuza öncelikle başlarken bir sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. Parmağımıza bir kere doluyoruz ipimizi ve tığımızı geçirerek sabitliyoruz. Sabitledikten sonra buraya ben 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Daha sonra tığımın başını 1, 2, 3 kere doladım. 3 kere dolayıp dörtlü trabzan yaptım buraya. 1, 2, 3, 4. 4 kere de çektim. 1, 2, 3. 3 kere tığımın başını dolayıp sihirli halkamın içine batıyorum ve 4 kere de çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Trabzanlardan tam 6 tane yaptım ben. 1, 2, 3 kere tığımın başını doladım. 1, 2, 3 ve 4 kere de çektim. Şu an 3 tane trabzanımız oldu. 1, 2, 3 kere tığımın başını doladım. 1, 2, 3, 4 seferde çektim. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4 seferde çektim. 4 seferde çektim. Bundan tam 6 tane trabzan olması gerekiyor. Şimdi biz sayalım kaç tane trabzanımız olmuş. 1, 2, 3, 4, 5. Son bir tane daha. 3 kere başını doluyoruz tığımızın ve 4 kere de çekiyorum.
Tekrar sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzanımız oldu. Şimdi bu sihirli halkamızı biraz küçültelim. Evet, bu şekilde. Buraya 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektikten sonra sihirli halkanın içine burayı sabitliyorum. Fiyonkumuzun bir tarafını oluşturduk. Şimdi tekrardan buraya 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektikten sonra tekrardan tığımın başını 1, 2, 3 sefer doluyorum. Sihirli halkamın içine batıp 4 seferde çekiyorum. Dörtlü trabzanımız oluyor burada. 1, 2, 3 sefer tığımın başını doluyorum. Sihirli halkama batıyorum. 1, 2, 3, 4 seferde çekiyorum. 1, 2, 3. Tığımın başını dolayıp sihirli halkamın içine batıyorum. Diğer tarafa yaptığımız şekilde bu tarafa da tam 6 tane dörtlü trabzan yapıyorum. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 sefer batıyoruz. 1, 2, 3. Burası bazen takılabiliyor. 4 tane. Sanırım 6. ve sonuncuyu yapacağım. 1, 2, 3 kere doluyorum. 1, 2, 3, 4 seferde çekiyorum. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. 6 bu tarafta, 6 da bu tarafta trabzanlarımızı oluşturdum. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip halkamın içine sabitliyorum. Burada fiyonkumuzun orta kısmını, sihirli halkamızı sıkılaştırıyoruz arkadaşlar. Buraya bir tane zincir çekiyorum sıkı olması için. Bu fiyonkumuzun şimdi orta kısmını saracağız. Sarmadan önce ipimizi keselim. Biraz uzunca kesersek herhangi bir yere süsleme amaçlı sabitleyeceğimiz zaman bu ipi kullanabiliriz. İpimizi kestikten sonra bu şekilde çekip çıkartıyoruz ve orta kısmını sıra orta kısmını sarmaya geldi arkadaşlar. Orta kısmını düzenli ve muntazam bir şekilde sararsak fiyongumuz daha güzel görünür. Bu şekilde İstediğiniz kadar sarabilirsiniz. Ben 7 ya da 8, en fazla 8 defa ip doluyorum buraya fiyonkumuzun düzgün olması açısından, orta kısmının düzgün görünmesi açısından. Evet. Fiyonkumuzun arka kısmını çevirip bu uzun olan ipimizi buraya sabitlemek için bir tığ yardımıyla arkasından geçiriyorum. Evet. Açılmaması için arkasına 2 tane düğüm atıyorum. Fiyongumuz bitti arkadaşlar.
Benim fiyonklarımın arasına bir fiyonk, mavi bir fiyonk daha katıldı. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler.